Evet, değerli izleyenlerimiz, kıymetli takipçilerimiz, Adana bizi takip etmeye devam ediyor. Dört tane öğretmenimizin canını alan yoldayız ve yanımızda usta bir gazeteci arkadaşımız var. Ee, e, çok değerli üstad, e, bugün e, Adana'dan başlayan Tufanbeyli'de sona eren ve dönüşünde de e, gündemin tamamen yol olduğu, e, yolun yanında da dört tane giden e, öğretmenimizin konusu çok geçti. Bu konuyla ilgili siz neler söylemek istersiniz?
Evet, Sefa Saygıdeğer, Çukurova Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekiliyim. Bugün basın heyeti ile birlikte, hep birlikte Büyükşehir Belediye'mizin bir organizasyonuyla dediğiniz gibi Adana'dan başlayıp Tufanbeyli Şar'a kadar giden bir organizasyon içerisindeydik. Tabii dönüşte e, Himmetli'nin hemen çıkışında dört tane öğretmenimizi yitirdiğimiz Pınar Kılıç, Dilek Altıparmak, Ümmühan Dilbilir ve Rahime Topak öğretmenimizi yitirdiğimiz e, bölgedeyiz. Burası heyelan bölgesi. E, o öğretmenlerimiz de birer e, ana babanın evladıydı ve onlar gelecek nesilleri yetiştiren, aydınlık insanları yetiştiren, belki bugünün Cumhurbaşkanını, milletvekilini, çok büyük insanlarını, doktorlarını, profesörlerini yetiştirecek olan öğretmenlerdi. E, iki yıl geçmiş üzerinden, iki yıl sonra biz buradayız. Tarih bugün iki bin yirmi beşin Haziran sonu. E, ama gördüğünüz gibi herhangi bir e, değişiklik, bir gelişme yok. Hala heyelan tehlikesi var burada. Bütün arkadaşlarımız da bu bölgeye e, az önce baktılar, inceledik, şahit olduk. Burada olası bir heyelan durumunda e, buradan evet dökülmeye devam ediyor.
Tekrar taşlar dökülmeye devam ediyor bu arada.
Olası bir durumda e, yaşanılabilecek faciaları öngörmek için tekrar bir facianın mı olması gerekiyor? Ya da e, buradan geçen bir servis aracının içerisinde yüzlerce insanın, iki servis aracı nereden baksanız altmış kişi taşıyor. Doğru mu?
Evet.
İki servis aracı geçerken heyelan dökülse burada e, nereden baksanız altmış canımızı yitireceğiz. Yani illa bir can daha, birkaç can daha yitirmemiz mi gerekiyor burada? Buranın müdahale edilip e, heyelan bölgesinde en azından heyelan tedbirlerinin alınması için. Hepimizin bildiği gibi heyelan için alınacak tedbirler vardır. İşte üzerine çelik halatlar çekilir. Doğru mudur?
Evet.
Çelik halatlar çekilir. Ola, düşebilecek riskli olanlar önceden makinalarla alınır. Bölge belirli e, süreler için trafiğe kapatılır. Tedbirler alındıktan sonra burası çelik halatlarla heyelan düşmesinin önüne geçilebilir. Beton E, dökülebilir ön, önlerine. Ya bunun işin teknik kısmını çok tabii mühendis değilim, mühendisler kadar bilemem ama e, işte görüyoruz çeşitli.
Ama gözle görünüyor, bakın burada bir kaya var.
Evet.
Yani o kayanın yani her an düşebilecek bir kaya.
Hemen her, her an düşebilecek bir kaya. Şimdi belki biz buradan geçtikten bir beş on dakika sonra o kaya başka bir aracın üstüne düşecek. İnşallah böyle bir şey olmaz. Temennimiz e, o yönde. E, bir daha bir kaza yaşanmaz inşallah ama e, iki yıl geçmiş herhangi bir müdahale yoksa e, hala artık neyi bekliyoruz diye bir sormak gerekiyor. Yetkililerden buraya bir an önce dokunulmasını istiyoruz. Başka canlar yitirilmesin, başka kazalar yaşanmasın. E, buraya bir an önce çözüm bulun.
En büyük şey, şimdi bazı öğretmenler doğudan yatay geçişle işte Tufanbeyli'yi tercih ediyor, Feke'yi tercih ediyor ee, ve orada ikametgah edemiyorlar. Günübirlik gelip gidiyorlar. Bu günübirlik gelip gitmelerinde öğretmenlerin can güvenliği yok. İşte bu geldiğimiz noktada tek bu noktayı gösteriyoruz, heyelan bölgesi, ama beş altı tane heyelan bölgesinden geçtik.
En az iki kilometrelik bir heyelan bölgesi var.
E, e, ha, aynen öyle.
Tabelada da yazıyor.
Ee, Sayın Milli Eğitim Bakanlığı'nın veya valinin veya İl Milli Eğitim Müdürlerinin atama yaparken bunlar da göz önünde bulundurarak bu öğretmenlerin atamalarının yapılması gerekiyor. En yakın, merkeze yakın ilçelere atama yapsınlar. Aileleri şehir merkezinde, Tufanbeyli gibi, Feke, Bey, Feke gibi, Saimbeyli gibi, Kozan gibi yerlere atama yapmaları yaptıkları takdirde öğretmenlerin gidiş geliş sorunu oluyor.
Biz burada sadece öğretmenler üzerine yoğunlaştık ama burada yitirdiğimiz dört öğretmen vardı.
Evet. Dört tane canlı ölünce
Evet, o yüzden öğretmenler üzerine yoğunlaştık ama buradan sadece öğretmenler geçmiyor. Bakın hemen ileride birçok e, kurum var, kuruluş var. İşte az önce belediye başkanları da ifade ettiler. Devlet memurları var. beş yüzün üzerinde sadece e, Feke'de e, beş yüz küsür devlet memuru çalışıyor. Bunlar da değil mi?
Saimbeyli'de altı yüz elli kişi çalışıyor.
bin kişinin üzerinde toplarsak ikisini. Ee, burada bir de termik santralde çalışanlar var. Servisler, bakın kameraman arkadaşım Emrah da mutlaka görüntüye yansıtmıştır. Servisler de gelip geçiyor. Bu kadar insanın geçtiği bir yol burası.
Bir de Sefa Başkanım,
burası İç Akdeniz bölgesini İç Anadolu bölgesine en kısa mesafede bağlayan
Bağlayan,
açılan kapısı.
yol olma özelliğine sahip burası.
evet. Yani bu,
Turizm destinasyonu.
Yani Doğu Karadeniz dediğimiz noktaya açılan yol.
evet.
Siz de Veli Bey bir şeyler ifade etmek.
Şimdi yetkililerden özellikle ricamız başka canlar gitmeden bir an önce tehlikeye arkadaş gösterirse bakın her an, yine aynı şekilde her an. Yani bunlara tedbir alınmalı. Karayolları, belediye, kaymakamlık bir işbirliği yapmalı. Milli eğitim. Dört öğretmenden ders almamız lazım başka canların gitmemesi için. Bu bölge kesinlikle bir elden geçirilmeli.
Evet.
Ve bir an önce geçirilmeli.
Evet.
Yani zaten Sefa Başkan'ın ifade ettiği gibi turizm destinasyonu, biz de bugün burada olma amacımız bu turizm destinasyonunun hareketliliğini sağlamak. Yani yarın bir gün yapılan hesaplamalara göre bir milyon turist geliyorsa bu civara, yerli ve yabancı, e, yapılan çalışmalarla bu rakamlar üç katına, dört katına çıkacak. İşte hem yolun genişlemesi hem emniyetinin alınması, e, bunun için de ilgililerin, yetkililerin mutlaka bir an önce e, önlemlerini alması gerektiğini düşünüyoruz.
Ya burada e, sonuç olarak e, toparlayacak olursak, biliyorsunuz değerli izleyenlerimiz, iki yıl önce e, iki, dört tane öğretmen konu değil, burada giden canlar konu.
Evet.
Bu yolun kesinlikle güvenlik tedbirlerinin alınması gerekiyor. Çünkü buradan geçen insanların hala taşlar dökülüyor. Sosyal medya üzerinden sürekli bize e, burayla ilgili ihbar hatları düşüyor. Ama maalesef bizi yönetenler, kamu idarecileri maalesef hala burada bir çıplak gözle bu taşın üç gün sonra buradan düşeceği aşikarken onlar hala göremiyorsa lütfen artık e, insanların haklarını korumaları için e, çok bağırmaları mı gerekiyor? Devletine isyan mı etmeleri gerekiyor?
Siz Hüseyin Bey bu anonsu yaparken şu anda bile risk altındayız.
Evet.
Siz de risk altındasınız, biz de risk altındayız. Her an oradan bir kaya düşebilir. Bunu göz önünde bulundurarak e, ilgililerin, yetkililerin bir an önce bu alana dokunup e, buradaki tehlikeyi indirebildikleri minimum noktaya indirmeleri gerekiyor. Bunun için buradan çağrı yapıyoruz yetkililere.
Evet, biz de çok değerli Adana basının kıymetli mensuplarıyla yolu tekrar konuştuk, tekrar gündeme getirdik. Onlar da bu yolu sürekli olarak gündeme getirdiler. Ama bir kez daha tekrar ediyoruz. Bu yolun derhal hızlı bir şekilde ivedilikle ama ivedilikle güvenlik tedbirlerinin alınması gerektiğini yetkililere bir kez daha duyurmak istiyoruz.